Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Hepinize hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar olsun. Öncelikle hoşafımızı gene böyle bir tencere bahçemizin vişnelerinden üzerine koyduk. Böyle açılışımı canlar yapayım dedim sizlerle. İnşallah iyisinizdir. Daha sonrasında videomuza çok güzel tariflerle, sohbetlerle devam edeceğiz. Beklemede kalın, beğenilerinizi bekliyorum. Evet canlar, biz ani kararla alışverişe gidiyoruz.
Evet. Selamünaleyküm.
Şöyle. Çünkü mutfağa girdim bir şeyler yapmak için. Ha canlar, ne derdim size? Alışverişe gidecek bu Erdoğan Bey'le. Şöyle. Bırakamay telefoncuğunu benim kocacığım, ne yapsın? <laughs> Zeynoş'um da yanımda. Zeynoş bay bay yap. <laughs> Selam. Bakayım posta geldim. Nasıl posta yok bugün la Erdoğan?
Ne bileyim.
Haydi Tansaş'a gidelim.
Tamam, ne yapacağım?
Ya da şeye Ebi Bakkal'a gidelim bugün, dur. Başka yere gideceğim. Başka planlarım var çünkü. Ondan sonracıma ayrıca da Lidl'e gidelim canlar. Yağım bitti. Malum Ramazan, tereyağı çok kullanılıyor her yere. Demin kar yağardı canlarım. 15 dakika kar yağdı, sonra durdu. Salata malzemem yok. Bunları alayım. İş saatine kadar gelelim inşallah. Şöyle sizi de sabitleyeceğim şimdi. Beraber gidecek. Evet canlar, sizden şimdi beraber haydi gidelim. Güneş vuruyor, kar yağıyor. Ne dersin bu işe Erdoğan?
Hiç bilmiyorum artık. Çok tuhaf bir hava.
Sabah ben işteyken de şey yapardı. Zinaklardı. Ha, oradaki vitrine bayıldım şart.
Eski usul vitrinler var ya.
Ana çok güzelmiş ama.
Ya.
Vallahi. Eskiden onları alamazdılar. Şimdi de çöp şey.
Yüzüne bakmaylar.
Ama onu görseler şeyler, Bulgarlar falan alırlar onu bence. Onların yerleri oluyor genelde öyle şeyler
Bir evini boşalttı galiba.
Öyle mi acaba?
Aha.
Zeynep nasılsın?
İyi.
İyi misin aşkım?
Yes.
Yes, no.
Hoşafımızı pişirdik canlar. Sonra çıktık.
Bu aralar çok büyük şey var ya, salgın var. Gene koronalı şeyli çok duydum. Çok çok, çok çıkıyor bu aralar.
Evet. Ben bile çocuklara canlar geldiler ya şeyden. Nereden?
Gezi'den.
Gezi'den. Çok dedim korona mı oldular? Hastalandılar yani. Orada da olanlar olmuşlar. Değil mi Erdoğan?
Olanlar da vardı, evet.
Biz de yaptık dedik bakalım korona oldular mı olmadılar mı da ama bayağı hasta oldular. İşte bugün bir kademe daha iyidir. Zeynep'i zorla şimdi çıkarttık ya azıcık temiz hava al diye ama çok acı soğuk var yani. Böyle bayağı bir soğuk vuruyor adamı. Kafam ağrıyor. Zaten benim kafam rüzgara canlar hiç gelmiyor. Dedim azıcık hava al. Zeynoşçuk geldi işte bizden bile teyzeleri. Gidelim bakkala bakalım ne var ne yok ne alalım. Fazla bir şey eksiğim yok. Ama lazım olanlar da mesela her akşam salata yapıyorsunuz. Canım ben salatayı seviyorum. Bir tek akşam dedim size de videoda da. Canım istemedi bir şey yeme. Sadece soğan, taze soğan. Maydanoz birkaç yaprak. Normalde kaftaki maydanozu ben sevmiyorum dürüm yapıp da yeme. Böyle şey oluyor. İri oluyor kökleri. Dur Erdoğan. Onu yiyemiyorum ama benim bahçemdekileri seviyorum. İncecik, tazecik oluyor ya. Onda midem dönmüyor. Tuzlayırım, yerim. Kimisi şey koyar, yumurta haşlaması koyar pidenin arasına. Ben yumurtayı haşladığım zaman bile Erdoğan haşlasam ben soymam onu. Binde bir kere. Sanki kokusu elemesini yiyemiyorum o mübareği hiç. Yumurtalan, sütle aram yok. Hiç.
Onlarla da benim aram çok iyi. Nedense.
Onları da Erdoğan soğuk sütte içer. Sıcak içmez. Soğuk süt de Erdoğan.
Soğuk içerim de sıcak içmem.
Sıcak içtiğini hiç görmedim. Bak mesela sütlaç yemez. Ama soğuk sütü çok sever. Ha buraya gidelim şatzacık.
Tamam.
Ben hiçbirini ne soğuk ne sıcak. Bir tek mide ağrısına 3 yudum süt. Çok iyi geliyor. Midem ağrıdığı zaman süt içerim. 3-4 yudum zorla içerim. Ne kadar sıkışırım ki <laughs> o zaman içerim.
Hop, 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 hop. Ula vuracaktın ha.
La korkuttun da beni.
Öyle güzel bir gelişi geri geri vardı ki.
O kadar büyük Mercedes süren bilmez mi nereye neyi vuracağını Erdoğan?
Bilmeyen var çok.
O zaman verecek karşılığı neyse birine gaza belli olmasın da. Bir şey olmaz. Haydi bakkala geldik canına. He?
Ha? Oo.
Makineye baksana. Ha o makine.
Bunlar geri verdiğimiz su şişeleri canlar.
Ha o makinede ayıklıyor onları bak.
Adam var orada, bırak şimdi elleme. Geç. Marul alacağım da. Zeynep kayar da düşersin yüzünün üstüne kızım. Ha bunu al.
Ben de marul bakıyorum o taraftan.
99 sent. Ah.
Sen bu ara tadandın bunu.
Ama güzel yanıyor bu, çok şey yumuşacık ama durmuyor işte.
Aha, yumuşak.
İki tane alsan çürüyor.
Taze. İşte taze ya ondan.
Havucumuz, her şeyimiz başka var şu an.
Kızım.
Bu bölüm bize göre değil canlar. Bu bölüm maalesef şivayenli, yani domuz ürünleri var.
Yok, bura tavuk abi.
Aşağısını gösterdim Erdoğan.
Ha pardon.
Ha.
Evet pardon.
İyi.
Evet. Kusura bakma.
Evet.
Buyur ha. Buyur kızım. Ha, Handan alacak mı ben kızım?
Buradan yukarıda alacak bir şeyimiz yok herhalde.
Bir de var.
Ha, benim kahvelerimden alacağım. <clears throat>
Yok neredeydi?
Anne,
Bu.
temiz hangisi?
Almayacak mısın?
Ben biliyorum.
Latte macchiato.
Official.
Bunları ben çok seviyorum. Erdoğan koyar mısın arabaya?
Kaç tane alayım amca?
Ya da abini tut da ben alayım bir zahmet. Sen içecek misin? E ben bunu ne zaman içeceğim?
Geç içi. Ee,
İki tane alayım. İşe giderken içemeyeceğim. İki tane.
yani.
Akşamdan zaten çay içiyoruz. Unuttum ben. <laughs>
Artık sahura kalktığında içersin.
Ha bunlar Elif'in de çok seviyor. Ben hiç yediğim yok. Bilmiyorum bunları. Çok güzelmiş.
Yani.
Makaros. Marangoz mudu? Makaros mudu? Ne bu? Ha burada şey yok. Ha, bundan şeker alayım.
Zeynep.
Bunlar 1 kiloluk 79 sent değil mi?
Evet.
3 tane alayım.
Kızım.
Tamam gel.
Gel anne şeylerini al.
Şekerim var ama bir tane alayım. <laughs> Ama bak gördüm.
Ama şey şapkasın düştü. Şapkan düştü.
Dur ben yaparım.
Arabaya koy ya. Bunun arabası da hiçbir şey almıyor ki.
Heh, yürü şimdi.
Yürü bakayım.
Heh.
Oo. Pek ağırlık verin annem.
Bu buradaki şekerlerde de şeye dikkat ediyoruz. Şu işaret olanlarda hayvan katkısı olmayanlar oluyor.
Haydi.
O benim kısmım kız. Baksana.
Ha bunlara baksana. İzine gitsek de alsak da versek kolu komşuyu.
Oh.
Canlar kandırıyor ya bazen Almanya'dakileri ki.
Buradan Aydın abiye selam olsun.
Aydın abinin kotisi benim aklımda, onun kolisini yapacağım. Onun iyiliğini asla unutmam. Bunlar değil Almanya'da çok pahalı. 3-4 euro. Kimisi değil 3-4 euro. Ondan getirmiyorlar. 89 sent canlar.
89 sent Türkiye'de ne ediyordu hatun? 1 lira 20 liraya mı geliyordu?
İki tane var.
He, 20 liraya geliyordu.
Türkiye'de de var artık bunlardan ama fiyatını bilmiyorum.
Hı hı.
Heh.
Bak benim kızım hatun.
Sen kesin bunu çekmişsindir.
Beni tanımayan, beni tanımayan yani <laughs> inanmıştır şimdi.
Hadi kızım. Ramazan Ramazan dediğin lafa görüyor musun?
Vallahi ne diyeyim, şakasına vuruyorum. Yığınla satılıyor bunlar.
Baba çektin mi beni?
Hayır.
Niye çekmedin mi öyle kafasını kapattı o zaman?
He evet.
Şey, ha bu pazılar bak Aldi'de pazının rokası. Pazı tohumu canlar çok güzel. Bak maydanoz her şeyi var. Ama Aldi'nin pazı tohumu çok güzel. Tavsiye ederim. Benim var. Annem verdi ama iki tane aldıydım. Bir tane daha aldım. Ha böyle gidelim. Sen hep sen öyle gel o zaman orada. Yok yok peşimize gel.
Ha bu yağlardan almıyor mu?
He yağ almaya geldim zaten.
Yani.
Şey Angebot mu oldu da?
Evet.
Ama ne kadar çok Angebot oldu. 10 sent.
He.
3 tane aldım. Ha bunda var var.
Ha bu da hangi bottaymış Kazım?
Yağlarımız var.
Yok, hangi botta değilmiş.
Asıl yağ ne biliyor musun? Şundan şu. Yağ bu.
Ya işte bu da margarini.
Ama var margarini bizde. Kerrygold bir de şu Fine Butter çok güzel. Ama çok pahalı işte bu. Onun hakkında biz gelemez. 2-3 euro. Bir de
Evet.
yoğurdumuz var ama iki tane alayım.
Zeynep gel annenin elindekileri al kızım.
Bunu koyayım yerine.
Aber man weiß es halt nicht, weißt du? Allah.
Yoğurtlar nerede ama?
Yogurt aha. O bu da milçti.
3 tane vardı. Bizim 2 tane alsam yeter değil mi?
Yeter. Cacık yapıyorsun sen.
Aslında köye getirsem beni de alsak süt de hem yayık vursa tereyağı yaparım minze.
Hı? Hı. Hı.
Bu Ramazan da iyi olur.
Bir ara gideriz hatun.
Market bulamayırım ki var benim. Bir tane de şilek tane alayım.
Kızım.
Biz gidiyoruz Erdoğan gelir mi?
Ha oradan mı gidiyorsunuz?
Tarafta işim yok benim.
Şundan bir tane alayım ben. Ya ben içerim ya da çocuklar içer.
Zaten kesmeyeceğim videoyu ya.
Al kızım.
Ha bunlar nedir?
Bisiklet tekeri şişiriyorsun. Araba lastiği şişiriyorsun. Bisiklet lambaları 10 euro.
Ha bunlar da çok güzel bak. Aldi'nin lastik çıkaracaklar. 15 euro ama. Tek kişiliği 10, çift kişiliği 15 euro. Ama bunlar çok iyi çıkarlar ama var benim. Aldım ben. Pazardan aldım. Bunlar ne? Pijama takımı. Ha bunun da donu ne ufak. Kısacık. 10 euro.
Şey yönünden. Ha şu şekil bak.
Kapri.
He.
Ha bu da kaprili. Güzel ama.
Hepsi kapri. Yaz geliyor ya.
Malları güzel. Ha bu güzel bak Zeynep.
Ama 128 değil mi?
Ne bu ama? Elbise mi?
He.
Ha bu da güzel. Aa bu açık bak. Beğeniş bakalım mı? Malı çok güzel. Ana bak.
Ama küçük.
Küçücük ama çok güzel. Ben çok seviyorum ha böyle.
Tahminim daha büyüğü yok onun.
Ha 134. Bir tane daha var. 134 yok da.
Kaç arıyordun ki?
164.
Hmm.
Ama yok. Maalesef.
Balkonluk.
Sen bana gel Erdoğan.
Balkonluk çiçekler.
Zeynep seni bekliyor çünkü aldım.
Anne,
Tamam.
Efendim aşkım.
Saksıları.
Baba, bu aynı sandalyeden bizde var. O sınıfta.
Kim oturuyor onda?
Einfach orada duruyor şey kenarda fil also şey olduğunda
Oyun günü.
Oynama şeyi olduğunda orada oturabiliriz.
Şu güzel bak, 12 13 euroya düştü. Alvarez.
Resim.
Bak ha, bu da güzel. Yok, bunu sevmem. Yalan yok.
Wednesday.
Şu güzel.
Dur.
Wednesday.
Yok, şaka bir yana da gerçekten güzel. Bunda güzel değil mi? Şu güzelmiş.
Wednesday.
Kibar.
Sevdiysen al.
Ne yapacağım bu kadar şeyi? Geçen aldım. Pazardan da al duruyorlar. Bir yere mi gidiyoruz da giyiyorduk? Allah'tan ki abi videolar vardı. Kıyafetlerimi giyebilirim. <laughs> Yoksa gezmeye gitmiyorum ki.
Çarşamba.
Bak bunlar uzun pijama. Uzun bacak. Bunlar 10 euroya düşmüşler. İyi. İyi mi? Kasaya geldik canlar. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.